Millet ananı sikeyim. Al işte. Senin ananı sikeyim, tamam mı? Ananı sik. Abi nasıl bir makro bu ya? Vuracak ha bu yalnız. Ha ne oldu, sıkıştın ha? Orospunun çocuğu. Şey oluyor işte. Açmıştık değil mi şu? Aha. Aha. Ananı sikeyim seni değil mi? Değer belki. Ama çanklarım da düşük olduğundan işte. Abi elim A'ya böyle dokunuyor. Şeye gitmeye başlıyor ya. Abi siktir git, tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim abi. Ben o kalbin o kadar dolmasını beklemiştim. Ya abi siktir git ya, abi siktir git ya. Gerçek söylüyorum. Ben de yani e, bir şey alsaydığını gördüm orada, o yüzden okudum o, o yorumu, yoksa okumazdım. E, galiba arkadaş bir öneri yapmış falan filan dedim. Bir gördüm abi, baktım bilgisayar alacağım, aman klavye alacağına bilgisayar adam geldi. Oha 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 oha. Ya makro ya, makro niye tıklayamıyorum şu klavyeye ya. Bak elimde on tane taş kılıç var, sakın yakma. Al. Yemek atayım mı?
Atarsan çok güzel olur. Arkanda adam var.
Al al al. Golden Apple'ım var, merak etme.
Arkanda adam var. Bence gitme.
Hani lan?
Lan telefon çal.
Diamond Sword, Diamond makro. O ananı sikeyim. Öldüm. Oha piç. Neden dalmıyorsun? Ne- neden dalmıyorsun?
Kanka telefon çal.
Neden dalmıyorsun?